Hocam inşallah.
Hocam teşekkür ederiz. Güven veriyoruz. Biz aşağı ineriz. Ben size
Biz bir örnek olsun diye bir adım attık. Bu örnek şeyleri, organları alanlar Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin. Onların hayır duası da bizim çocuğumuza Allah katında hayır duası, sevabı onun olsun. Bilinçlendirdik. Bir şekilde değerlendirmeye çalıştık. İnsanlık hepimizin başında, hepimizin başına her şey gelebilir. Gün gelir bir gün bize de takılır bu. Bizim de ihtiyacımız olabilir. Onun için insanların duyarlı olmasını isterim.
Üzüntü bir yere kadar. İnsanlar, bizim acımız büyük ama başka insanların acısını dindirir diye, bir nebze de olsa birilerinin acısını dindirir diye ailesine şey yaptık, bağışı yaptık. İnsanlara buradan çağrıda bulunuyorum. Yani organları toprağa gömüp de çürütmesinler. Birilerinin acısına bir nebze de olsa çare olsun.